Biz de her sahada geri. İlimde de geri, fende de geri, tıpta da geri, ziraatte geri, ticarette geri. En önemlisini söyleyeyim, alınmak yok. Ahlakan geri. Evet. İşte onun için derslerimize her başlayışta vazifeden doğan ahlak diyoruz. Vazifeden doğan ahlak. Aşktan doğan ahlak. Ahlakan geri. Neden? Çünkü biz Resul-i Kibriya'ya sırtımızı dönmüşüz kardeşim. Resulullah dediğin zaman sadece Allahümme salli ala Muhammed. Peki tamam, işte Medine'de yatan Allah şefaatine nail etsin demekle yetiniyoruz. Resul-i Kibriya nedir? Nedir gaye? Niçin gönderildi bu kainata Resulullah? Niçin alemlere rahmet denildi de sadece belirli bir kavme peygamberdir, ötekiler ne yaparsa yapsın dendi mi? Yok. Rahmetellil alemin. Nedir bu zat? Hiçbir tetkikat var mı ya? Müslüman camiada? Yok. Hiçbir tetkikat yok. Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Beri tarafta bakıyorsun, adam alıyor, Siyer kitabı vardır. Siyer-i Nebi, Siyer-i Nebi, peygamberimizi tarif eden kitap diyelim. Siyer-i Nebi, ahlak vesaire. Hepsini tetkik ediyor adam. Hepsini tetkik ediyor. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Yanımda diyor ya Resulallah, birisi vaktiyle, ashab zamanında. Birini çalıştırmak istiyorum. Evet, ne kadar ücret vereyim? Bak ölçüyü koymuş ama Hristiyan biliyor bunu. Bizim Müslüman bilmiyor. Kendini onun yerine koy. Onun yerine koy. Emirlerini ver şimdi kendi kendine, ne yapılması icap ediyorsa yap. Gönlün kaç para almayı arzu ediyorsa ona o parayı ver diyor. Seni vicdanınla baş başa bırakmış. Hah. Alem-i Hristiyaniyet de bugün vicdanıyla hareket ediyor adam. Vicdanıyla hareket ediyor. Bunun diyor fiyatı budur, bunun da fiyatı budur. Bu yere düşmüştür, bunun alt tarafı sakattır diyor. Bizim de burada hatta darb-ı mesel gibidir. Adam yemin ediyormuş ki ayakkabıyı vermiş, vallahi billahi altı kağıt diyormuş. Altı lirayı kastediyor ama altının kağıt olduğunu söylüyor yani. Altı kağıt diyor. Darb-ı meseldir bu. Şimdi bunun yanı sıra tekrar bir şey daha söyleyeyim, onu da üzülerek söyleyeyim. Müslüman camia da kalkıyor bu kabil lafların üzerinden, bakıyor ki altından çıkamayacak. Müslümanlıkla Müslümanları da karıştırma birbirine. Efendim diyor ki ne yapalım ya diyor, hile-i şer'iye diyor. O hile-i şer'iyedeki o hile lafı var ya, iki cihan serverinin gücenmesine kafi. Resulullah bize darılmıştır. Biz darılttık biz. Biz darılttık Resul-i Kibriya'yı kardeşim. Bir kere şeriatte hile olmaz. Ne demek hile-i şer'iye? Ayıptır bu laf, günahtır. En büyük günahtır. Çare-i şeriat, çare-i, çare-i şeriat desen, şeriatte çare var ama hile yok. Yok. Yalanı men eden koca İslam dinine yapıştırmış adamcağız lafı kütük gibi hile-i şer'iye diyor.
Yahudi de Müslümanın uyanmaması için ne lazımsa yapıyor. Aman diyor uyanma senin ana dilini, hadi bakalım. Bundan gelecek diyor bir nesil var be. E elli sene sonra baba senin uşağı. Bana çalışacak diyor, o kadar. Bitti. Müslüman da ve dahi uyuyor. Hilkat uykusuna yattı mı gece, sabahleyin istediği bir saate saati kurar veya bizi dürter uyandırır her neyse. Biz gaflet uykusuna yatmışık kardeşim, gaflet uykusuna. Teneşirde gözümüz açılacak takkadak. Allah tövbe estağfurullah. Allah bir an evvel o gaflet uykusundan uyanmayı nasip etsin. Vallahi öyle gafletle yaşıyoruz, yazık. Kur'an-ı Mucizül Beyan ortalık yerde. İnkar kapıları kapatılmış. Medeniyet, medeniyet diye tutturulan bu şey almış başını gidiyor. Her zaman söylüyorum, Hazreti Muhammed Mustafa'sız medeniyet olmaz. Hazreti Muhammed'siz medeniyet olmaz. Medeniyet kelimesinin başındaki mim, Hazreti Muhammed'i temsil eder. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı temsil eder. O mimi oradan bir kaldırıver, kelimeyi oku, dikkat et, edeniyet olur. Edna aşağılık demektir, aşağılık. Şimdi lafın ta başına dönelim, en başına bilmeyenler de var ama. Ne dedik? Şefaat ednayı âlâ yapan demektir. Öyle demedik mi? Şefaat ednayı âlâ yapmak. Mimsiz medeniyet edeniyet olur, aşağılık olur. İşte o aşağılığı yukarıya çıkarttığı için başa mim harfi konmuş da Hazreti Muhammed'i temsil etmiş de onun için medeniyet, Muhammedsiz medeniyet olmaz. İlla Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olacak. Hiç yolu yok. Allah böyle istiyor. Kudret kapıyı böyle açmış. Ben sana varmak istiyorum ya Rabbi. İmanım var. Tamam, cennete layıksın.